Bizi dinleyenlere söylüyorum. Etrafınızda Atatürkçüler varsa, şimdi not edin dediğimi, bir kağıt kalem alın veya cep telefonuna mesaj kısmına yazın. Bir Atatürkçü tanıdığınız varsa hemen ona sorun. Nutuk okudun mu? Cevap evet diyecek. Muhtemelen yalan söylüyor. Sor. Kaç cilttir? Bir. Kaç cilt? Nutuk'un orijinali kaç cilttir? İki. Nutuk kaç yılında yazılmıştır? 1927.
Evet.
Demek ki Osmanlıca. Nerede bu Osmanlıca el yazısı? Bir de acaba Osmanlıca el yazısı olan nutuk parçaları ile daha sonra yapılan nutuk arasında farklılık var mı? Bunu sorun. Başka şunu sorun. Atatürk nutuka nasıl başlıyor? Benim bunu sorma hakkım yok mu ya? Kur'an neyle başlıyor? İlk emri nedir Kur'an'ın? Bizim elimizdeki Kur'an Fatiha ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Doğru mu?
Evet.
Peki Allah'ın indirmeye başladığı Kur'an'ın ilk ayetine Alak suresi 1 ve 5. ayet. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. Devam ediyor. 3'e kadar okudum. Peki Nutuk'un ilk başlangıç cümlesine bu soruyu bilen bir tane bile Atatürkçü'ye ben denk gelmedim. Nutuk nasıl başlıyor? Söyleyeyim mi? 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım. Bu kadar. İlk cümle bu. Bu cümleyi bilen Resul sor kardeşim. Atatürkçüyüm diyen birileri varsa sor. Nasıl başlar Nutuk? Okudum diyene sor ama okumadım diyene sorma. Bilmez çünkü. Bir de en önemlisi Atatürk Nutuk'a göre Samsun'a çıkmış mı yoksa zorla gönderilmiş mi? Nef'ü teb'id edenler diyor. Beni İstanbul'dan Samsun'a, Anadolu'ya nef'ü teb'id edenler. Nef'ü teb'id kavramını göreceksin. Hemen yaz Google'a. Nef'ü teb'id ne demektir? Cevap zorla gönderilmek demektir. Nef'ü teb'id, zorla gönderilmek. Atatürk diyor ki ben Samsun'a zorla gönderildim. Gönderildim.
Evet.
Birileri göndermiş. Bir de şunu sorun.
Göndermediler diyorlar.
Tabii kendi gitmedi, birileri gönderdi.
Engellediler.
Bir de şunu sorun, en önemli soruyu soruyorum. Bir adamın ne kadar Atatürkçü olduğunu anlamak için bir maymuncuk anahtarı. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Her kilidi açan o mudur? Maymuncuk mudur?
Evet.
Bir maymuncuk anahtarı veriyorum elinize.
Atatürk'ün kaç kardeşi var? Ben daha bu soruya cevap verebilen bir tane Atatürkçü görmedim. Görmedim ya, bilmiyorlar. Atatürk'ün kaç kardeşi var? Cevap 2. Mustafa Kemal, Makbule diyecekler.
Evet.
Yanlış. Cevap. Yazın bunu ve sorun hemen yarın sabah ilk önünüze çıkan Atatürkçüye Nutuk'u sorun, kaç kardeşi var onu sorun. Sonra bize diyorlar ki Atatürk'ü sevmiyorsun. Ya ben seni sevmiyorum ya. Ya ben seni sevmiyorum ey Atatürkçü, ey Kemalist. Atatürk'ün sırtından inin artık. Atatürk'ün mirasını yemekten artık yeter, bıkmadınız, usanmadınız mı ya? Atatürk, Atatürk, Atatürk. Kaç kardeşi var? 6. Sayayım mı? Ahmet, Fatma, Ömer, Naciye, Mustafa, Makbule. Kendisini Atatürkçü olarak tarif etmeyen ben, Atatürk'ün 6 kardeşini en tepedeki Ahmet'ten en alttaki Makbule'ye kadar sırayla saydım. Şey değil, dağınık saymadım. Bir daha sayayım. Ahmet, Fatma, Ömer, Naciye, Mustafa, Makbule sırayla saydım. Ben Atatürkçü olarak kendimi ifade etmiyorken şurasına K Atatürk imzası atan, şurasına Atatürk'ün bilmem neresinin işte yüzünü yandan kabartma veya imzasını şuraya dövme yaptıran sen, eğer bunu sayamıyorsan ve beni Atatürk düşmanı olmakla suçluyorsan seni ben tıbba emanet ediyorum. Çünkü senin çaren maren yok.
Peki Atatürk'ün altı kardeşi olduğunu söylüyorsunuz ya. Neye dayanarak söylüyorsunuz?
Çok basit. Çok basit. Kaynak vereyim mi?
Buyurun hocam, verin.
Atatürk'ün Falih Rıfkı Atay'a yaz deyip yazdırdığı kendi hayatı var. Ben Atatürk'ün doğumundan ölümüne kadar ya hemen hemen her gününü biliyorum. Bilmediğim günü var mıdır? Tabii ki vardır. Ama hemen hemen her gününü biliyorum. Askeri okula gittiğinde nasıl yastığa yüzünü vurduğunu, nasıl annesini ve kardeşlerini özlediğini, mahallesini özlediğini, nasıl hıçkıra hıçkıra ağladığını, hafta sonları çarşı iznine, askeri öğrenciye bu, arkadaşlarının çıktığında onun parasının olmadığı için çıkamadığını, tek başına askeri okulun bahçesinde cumartesi pazar diyelim bugünkü kavramla, o günde cumaydı. Hafta sonu tatilini nasıl tek başına gezerek geçirdiğini, bir öğün bile yemek parasının dışarıda olmadığını, o yüzden mecburen yemeklerini okulda yemek zorunda kaldığını ben biliyorum.
O niye bilmiyor? O Atatürkçü var ya o bak şu an bizi dinliyor. Not alıyor. Tweet atacak birazdan.
Evet.
Bizi eleştirmek için. O niye bilmiyor Resul? Bunu ben bilmek zorunda mıyım? En çok kim bilmek zorunda Resul?
Atatürkçü bilmek zorunda tabii.
O bilecek. O. Ben biliyorum ama o bilmiyor. Ondan sonra o bana afra tafra yapıyor. O beni beğenmiyor. Ya arkadaş en çok bilen adamdır Atatürk'ü seven. O halde en çok ben layığım Atatürk'ün hakkında söz etmeye ya. Sen değil. Çünkü sen onun üzerinden geçiniyorsun. Ben onu anlatıyorum. Ben geçinmiyorum. Anlatıyorum. Altı kardeşinin olduğunu sorun bakayım kaç Atatürkçü bilir. Ondan sonra benim Facebook sayfam var, Twitter sayfam var. Oradan bana dönüşleri. Deyin ki ben bugün bir Atatürkçüye sordum, eyvallah bildi. Bu olmayacak.
Ayrıca hocam. Şimdi hocam Atatürk altı kardeş dediniz ve bunu neye dayanarak söylediğinizde?
Ha, Atatürk'ün Falih Rıfkı Atay'a yazdırmış olduğu ve Falih Rıfkı Atay'ın yazdığı bir kitap. Adını söyleyeyim mi? Atatürk'ün bana anlattıkları kitabın ismi. Ya açın onu. Orada kaç kardeşleri var? Nasıl özlemiş? Nasıl ağlamış? Nasıl o yastığı sırılsıklam etmiş? Okusunlar ya. Ben değil, orada okusunlar.
Evet.